Kazakistan, küresel güvenlik, nükleer silahların yayılmasının önlenmesi ve demokratik değerlerin geliştirilmesi alanlarında stratejik partneri olan A B D ile ilişkilerini güçlendiriyor. A B D Senatosu'ndan bir heyet Kazakistan'da temaslarda bulunuyor. Notlar alacağız. Şimdi Astana'ya gidelim. Güzel Zaytova'ya bırakalım biz de sözü.
Evet, Coşkun Özen, A B D Senatörü Gary Peters Astana'da resmi temaslarda bulundu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ile görüştü. Cumhurbaşkanlığı Akorda Sarayı'nda A B D'li Senatör Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev tarafından karşılandı ve ikili görüşme gerçekleştirildi. Tokayev, Peters'in ziyaretinin ikili işbirliği konularında kapsamlı görüş alışverişi için iyi bir fırsat sağladığını belirtti. Tokayev, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel güvenlik, nükleer silahların yayılmasının önlenmesi, ekonomik dayanıklılık ve demokratik değerlerin geliştirilmesi alanlarında her zaman Kazakistan'ın stratejik partneri, stratejik ortağı olduğunu belirterek çok şey başardığımızı düşünüyorum. Ancak yine de ortak çıkar alanlarında karşılıklı işbirliği, işbirliğini güçlendirmek için daha da ileri gitmemiz gerekiyor ifadesini kullandı. Görüşmede ayrıca Tokayev Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda C beş artı bir formatında gerçekleştirilecek olan Orta Asya ve A B D liderlerinin ilk zirvesine kendisini davet ettiği için Joe Biden'e teşekkürlerini iletti. A B D Senatosu Ulusal Güvenlik ve Hükümet İşleri Komitesi Başkanı Gary Peters ise Orta Asya'nın dünyanın önemli bir parçası olduğunu ve Kazakistan'ın ise Orta Asya'nın kilit ülkesi olduğunu kaydederek daha fazla ortak çalışma fırsatına sahip olduğumuzdan emin olmak istiyoruz. Başkan Biden'in de bu görüşü paylaştığına inanıyorum ve yakında New York'ta sizlerle buluşmaktan mutluluk duyacaktır. Bu ilişkimizi güçlendirmek için çalışmaya devam etmemize yardımcı olacaktır ifadesini kullandı e, A B D senatörü. Taraflar ayrıca uluslararası ve e, bölgesel gündeminin güncel konularını da ele aldılar diyelim. Öte yandan e, Coşkun Özen, Tacikistan Cumhurbaşkanı Kazakistan'a bir çalışma ziyareti gerçekleştirecek. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in daveti üzerine Kazakistan'a e, Emomali Rahmon yirmi beş yirmi Ağustos yirmi beş yirmi altı Ağustos tarihlerinde Kazakistan'a bir çalışma ziyareti gerçekleştirecek. E, ve <clears throat> E, konuyla konuya ilişkin açıklama Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Akorda Sarayı'ndan yapıldı. E, Emomali Rahmon'un Kazakistan'a ziyareti sırasında iki ülke arasındaki ticaret, ekonomi, ulaştırma, lojistik ve yatırım işbirliği konuları ele alınacak. Ayrıca üst düzey görüşmelerde gerçekleştirilecek. E, İki ülkenin liderleri ayrıca Kazakistan'da düzenlenecek olan Tacikistan Kültür Günleri'nin açılış törenine katılacaklar ve Tacikistan Tarım Ürünleri sergisini de ziyaret edecekler diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Kazakistan gündeminden notları aldık. Güzel Zaytova Astana'dan bildirdi.